Mermeri okşasaydım pamuk gibi olurdu. Kayadan da betersin, yüreğin taş mı senin? Sağır duygun hissizce aniden kaybolurdu. Kayadan da betersin, yüreğin taş mı senin? Gönlündeki fırtına karla boran gibiydi. Sende olmayan tek şey sıcacık bir sevgiydi. Yaşantının her yönü tartışılmaz yergiydi. Kayadan da betersin, yüreğin taş mı senin?
Bu sevdayı bana yakıştırmadın. Kalbini kalbime yaklaştırmadın. Vefa aramıştım, sende bulmadım. Anladım ki senin yüreğin bir taş. Senden ne yar olur ne de arkadaş. Anladım ki senin yüreğin bir taş.